Herkese merhaba. Bu fincanın başına geldik yine. Bakalım kimlerin enerjisi burada tuttu. Ama önce böyle kaybettiğimiz değerler, hani böyle e, sanat camiasından onun çok sevdiklerimiz, onların kayıpları bizi üzüyor. Hepsinin mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin. E, şimdi şöyle bir açayım fincanımı. Bakalım fincanımızın içinde nasıl bir enerji var. Bize neler söyleyecek fincanımız. Siz de bakın. Yine iki kişilik diyaloglar var buralarda. İstediğiniz şeyler sizin istediğiniz hızda ilerlemiyor olabilir. Hani böyle çabuk çabuk olsun, şöyle şöyle olsun ama sizin istediğiniz hızda gitmiyordur. Sakin olduğunuz zaman daha kolay olacak işleriniz. Belki de böyle daha sakin bakmak lazım. Bazı şeylerin yavaşlığı sizin yavaşlığı sizi çok rahatsız etmemeli. İnsanlarla iletişim kurarken böyle sabrınızı taşıran şeyler var. Ama insanları olduğu gibi kabul etmek lazım. Sanki herkes her şeye bakarken aynı şeyi göremez. Siz bir tarafa bakarken sizin algıladığınız, sizin gördüğünüz bir şeyi başka birisi aynı yere bakarken onun hiç farkında olmaz, onun arka tarafındakini görebilir veya yan tarafındakini görebilir. Oradaki nesne, olay onun hiç dikkatini çekmeyebilir. Onun için böyle onları olduğu gibi, olduğu gibi kabul etmeniz lazım. Hepimiz için aynı bunlar. Hepimiz için aynı. Bir şeylerden vazgeçmek, son vermek geliyor sanki içinizden. Sanki böyle bunu bitirmeliyim. Artık yok, bu olmuyor dediğiniz şeyler var. Eğer bu ilişki ise ilişkinizi bitirmekte ani kararlar vermeyin bu aralar. Bu aralar sanki böyle o enerji size biraz ihanet edebilir. Ee, ani kararlar vermeyin. Biraz sakin olun. Biraz böyle daha belki de uzaklaşın ama bitirmek için orada ondan ilişkinizi bitirmek için ani kararlar vermeyin. Şurada bir kadın var ve o kadına da böyle sarılan, bak, bakın böyle sanki o kadından bir medet, bir yardım yardım isteyen birisi var. Bir medet uman birisi var. Kadın zaten ona kayıtsız kalmamış. Saçlarını böyle yukarıdan toplamış uzun boyunlu bir kadın bu. Bu kişi ona daha önce sanki böyle bir canını sıkmış. O kadının yüreğiyle ona bağlı, hiç vazgeçmemiş ve bu kişi o kadına dönmüş.
Böyle ondan uzaklaşan eş, ondan uzaklaşan arkadaş, kardeş, evlat, evlat bir şey olur. Hani daha önceleri onu biraz böyle üzmüş, üzerine gitmiş, anlayamamış, onun sevgisini anlayamamış ya da böyle etrafından duyduğu şeylerle değişik yorum yapmış. Hani diyorum ya, herkes oraya baktığında aynı şeyi göremez. Belki de bir takım şeyleri görememiş, görememiş ama şimdi artık geriye dönmüş ve bu kadının sanki ayağına kapanmış. Bundan özür diliyor gibi. Anlamaya çalışıyor ama o kadın zaten onu kabul etmiş. Bu demek ki çok sevdiği birisi ki geri gelince de kabul etmiş ve bu bir özürse burada, burada affedilecek. Belki de bu bayram bir barışma yaşadınız. Harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hani birilerinin gazına gelmemelisiniz. Birileriyle, bir arkadaşınızla, biriyle bir mağazaya girmişsinizdir. Bir yere girmişsinizdir. O alıyor diye ben de alayım yapmayın. E, buna çok ihtiyacım yok ama ben bunu alayım indirime girmiş yapmayın. Bunlardan uzak durmaya çalışın. Bunlardan uzak durmakta fayda var. Efendim indirime girmiş bir şeyden işte bu size ayda bir tane lazım olacaksa bunu dört tane almanın bir alemi yok. E, kendinizi zor durumda bırakmayın derim. Yani biraz böyle maddi harcamalarda dikkatli olmalısınız. Bu aralar sizi başkalarının sorunları biraz yorabilir. Dinlemek istemiyorum yapabilirsiniz. Böyle sanki araya bir mesafe koyabilirsiniz. Dinlemek istemiyorum ben. E, duymak istemiyorum, yoruluyorum. Ay ben böyle stresli şeyleri duymak istemiyorum. E, ama empati yapmaya çalışın. Birisi belki de sizin bir arkadaşınız, belki de böyle tanıdığınız birisi ama size yakınlık duyan birisi. E, eşinizden, dostunuzdan, akrabanızdan birisi. Bir empati yapın. Belki de konuşarak sizden yardım istiyor. Hani onu dinlediğiniz zaman ona yardım ettiğiniz, e, daha çok yardım etmiş oluyorsunuz. Belki sadece biraz böyle dinleyip içini dökmek istiyor. Empati yapın, kendinizi onun yerine koyun. Çok duyarsız olmamakta fayda var. Çok duyarsız olmamakta fayda var bu kişiye karşı. İki kişi aranıza bir mesafe koyuyorsunuz. Aranıza koyduğunuz mesafe şöyle. Bir e, miras, bir şey, ikinizin de hak ettiği bir şeyle böyle bir e, sıkıntı var sanki aranızda. Efendim, bir miras hakkınız var diyelim.
Kardeşinizi ondan mahrum etmek istememişsiniz. Bütün resmi her şeyini kendiniz, resmi olan her şeyi kendiniz yapmış olabilirsiniz. Ya da siz ve çocuklarınız, siz ve eşiniz elini o taşın altına koymuş, çok uğraşmış, çok çabalamış. Şöyle bile yapabilir, yapmış olabilirsiniz. Belki böyle arada bir özlük, üveylik vardır. Ee, öz iki kardeşsiniz diyelim. Anne baba bir, iki kardeşsiniz. Diğerlerini, diğerlerinin hisselerini vererek e, bu bir ev, bir yazlık belki, çünkü bu bir mülk gibi görünüyor. Burayı sadece öz kardeşinizle birlikte üzerinize yapmışsınız diyelim. Çok uğraşmışsınız. Ama şimdi orayı daha çok siz kullanıyorsunuz diye böyle sitemler alıyorsunuz. Aslında sadece size bırakılsa e, o kardeşiniz de çok fazla buraya sahip olmak istememiş zaten ama siz yapmışsınız. Yani o kardeşiniz, o kuzeniniz, o kimse. Ama siz birlikte olsun diye uğraşmışsınız ama şimdi de en çok siz kullanıyorsunuz diye de sitemler alıyorsunuz. Öyle bir şey var. Bilmem yani ne yaparsınız? En çok sen faydalanıyorsun, en çok sen misafir getiriyorsun. Efendim en çok senin çocukların geliyor gibi bir şeyler var. Şey denmiyor mesela. Evet sen buraları adam etmek için çok uğraştın. Benim çok bir katkım olmadı. Bu miras bölündü ve benim ağzıma böyle armut gibi düştü denmiyor. Çünkü sen şimdi daha çok kullanıyorsun gibi böyle bir sitemleri var. Hani buna, buna benzer şeyler, böyle şeyler yoktur belki ama buna benzer şeyler, ama bir mirasla ilgili bir şey var. İyi niyetle başlamış bir şey artık hafif hafif içine kurt düşmüş, şöyle bir kurt yürümüş, biraz böyle iç bulandırıcı, kafa karıştırıcı durumlara gelmiş gibi. Şimdi böyle e, bir kök var. Bu bir anne baba, dede babaanne, dede anneanne, onun gibi böyle bir kök var. Bunların e, kendilerinin faydalanamadığı, hani bir yere çok bakarlar, bakmışlardır belki bir tarlaya, belki bir şeye, belki bir küçük yatırım yapmışlardır, o yatırımları büyümüştür. Onların çok faydalanamadığı bir şeyden artık çocukları ve torunları rahatça faydalanıyorlar. Kimisi çaba göstererek, oraya emek vererek, kimisi e, bu mirasta bizim de payımız var diyerek böyle bir faydalanıyorlar ama bu kalan bu insanlar, yani o büyüklerin başlattığı şeyi büyütüyorlar. Büyütüyorlar ve geliştiriyorlar. Hangisi olursa olsun büyütüp geliştiriyorlar.
Efendim bu bir tarlaysa yanındaki de alınıyor. Yani çoğaltılıyor. Efendim bir tarlanız varsa içine traktör alarak çoğaltılıyor. Fakat işte bu babaannenin, dedenin, anneannenin, dedenin imkanlarıyla yapılıyor bu. Yetiyor yani, yetiyor. Öyle de güzel gelişiyor ve birbirini gelişiyor. Öyle bir şey var. Niçin öyle bir şey hissettim onu bilmiyorum. Ama sanki öyle büyütülen bir şey var. İki kişi, beş kişi belki bir şeyi bereketlendiriyorsunuz. Büyütüyorsunuz. Kazancınıza kazanç katıyorsunuz maşallah. Kazancınıza kazanç katıyorsunuz. Sırlarınızı paylaşmayın. Canınız sıkılabilir. Bazı şeylerin böyle e, e, üzerine çok düşerek, çok düşerek aslında onu kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Mesela evlenmek istiyorum ama neden olmuyor? Mesela e, benim bağırsak problemlerim var. Niçin bunlar hiç iyileş, bu hiç iyileşmiyor? Efendim ben niçin çocuk sahibi olamıyorum? Neden olmuyor? Böyle çok gündeminiz sürekli bunlar olabilir. Niçin kilo veremiyorum? Gündeminiz hep bunlar olabilir. Hep kafanızda, hep kafanızda böyle sürekli evlenemediğinize, bağırsaklarınızdaki probleme, efendim bir bebek bekliyorum neden olmuyor, bir bebek istiyorum neden olmuyor, kilo neden veremiyorum ama sürekli kafanızda bunlar olunca belki de bu olumsuzlukları kendinize çekiyorsunuz. Biraz akışı şöyle bir rahatlatsanız, biraz böyle daha kendi haline bıraksanız daha rahatlayacak olabilirsiniz. Evet, rahatlayacak olabilirsiniz. Bir de bakmışsınız pat diye karşınıza biri çıkmış, evleniveriyorsunuz. Bir de bakmışsınız işte sağlık problemleriniz tabii ki doktorların yardımıyla çözülüvermiş. Her şey yoluna girmiş. Sanki böyle şurada büyük bir kaktüs var gibi. Kocaman bir kaktüs var. Bu kaktüsün üzerinde de böyle güzel bir bereket var. Bir kuş bu kaktüsün üzerine bir oturum gelmiş ve güzel haberler veriyor size. Kaktüs nedir? Çölde yaşamını devam ettiren ve kendi içinde su barındıran, böyle hayat barındıran bir bitkidir. Hayat barındırır. Dikenleriyle de kendini korur. Ama bu kuş ona bir müjde getirmiş. Siz içinizde çok güzel bir hazine barındırıyor olabilirsiniz. Güzel bir yani bir bilgi birikimi yapmışsınızdır. Belki böyle parasal, maddi bir birikim yapmışsınızdır.
Ve bunu korumuşsunuzdur ama artık size müjdeler geliyor. Büyük bereket var sizde. Çok büyük bir bereket var. Kaktüs kendi kendine bir içinde hayat barındırmak, suyunu kendi o doğanın koşullarında içinde böyle su bulunduran, su barındıran bir bitkidir. Evet, siz de böyle kendiniz için yaşamsal enerjinizi içinizde tutuyorsunuz. Ee, o güzel enerjinizi, pozitif enerjinizi içinizde tutuyorsunuz ama size artık müjdeler var. Maşallah çok güzel müjdeler var. Büyük bir malınız var sizin. Sanki bu mala bir bekçi tutmuşsunuz. Çok güzel bir mal var. Gerçekten böyle elle tutulur bir şey olabilir ama bu mala bir bekçi tutmuşsunuz bakın. Bunu koruyorsunuz siz. Bunu koruyan da böyle her şeye rağmen size, her şeye rağmen herkese karşı sizin malınızı koruyan birisi. Belki gerçekten böyle bir depoya bir şeylerinizi koydunuz ve oraya da bir bekçi koydunuz. Şimdi değeri olmasa bile birkaç zaman sonra çok değerlenecek bu her neyse. Evet, bu bekçinin de parası çıkacak. Belki başka böyle işe alan aldıklarınız, başka işe alımlarınız olacak sizin. Aa, sizin etrafınızda böyle konuşma engeli olan birisi mi var? Hani böyle konuşma engeli var. Ee, tabii ona göre bu engel değil. Bizlere göre belki engel gibi görüyoruz da konuşma engel, engeli olan birisinin e, belki de çok eski bir dostunuz, belki bir dostunuzun çocuğu bir şey. Onunla böyle bir arada güzel vakit geçiriyorsunuz ve onun e, kendisine sürekli bir şeyler katkı, kattığını, hatta üniversite imtihanına gireceğini bile öğreni, öğreniyor olabilirsiniz. Çünkü onun, onun önünde, bunlar iki kişi, onların önünde bir sınav var. Bir sınav var, evet. Dedikodudan biraz uzak durun. Dedikodudan lütfen biraz uzak durun, başınız ağrıyacak gibi. Ee, bir takım karmaşık duygulardan kurtulma, kurtulmak istiyorsunuz. Böyle yani karmaşadan kurtulmak için de bir atak yapmışsınız. Bir atak yapmışsınız. Her şeyi geride bırakıyorsunuz ve böyle bir yola çıkıyorsunuz. Bu karmaşa biraz sakinleşsin, biraz düzelsin. Şu mevzular biraz şöyle bir üstü kapansın, ondan sonra döneceğim diyorsunuz ve bir yola çıkıyorsunuz. Belki de bu mevzular bir kapansın deyip kendinizi kendinize çekmiş de olabilirsiniz. Mekan değiştirmiyor olabilirsiniz. Kendinizi kendinize çekmişsiniz, yorum yapmıyorsunuz, dinliyorsunuz ama başınız, başınız önünde sadece böyle kafanızda yorumlayabilmek için dinliyorsunuz ama uzaklaşıyorsunuz ve mevzulara katılmıyorsunuz. Bir çatı çıkmış, çok güzel bir çatı.
Ailenizle böyle mutlu, güzel zamanlar geçireceksiniz demektir bu. Bir elbise var. Huzur demektir elbise. Bu elbise kısa, belki bir ilişkiniz var. Ee, bir ilişkiniz ama bu ilişki de kısa sürecek. Çünkü bu elbise kısa. Fakat yol, e, yani yol yakınken düşünülmüş, dönülmüş bir şey bu. E, bu elbise, fakat o geçirdiğiniz günlerden, bu ilişkide geçirdiğiniz günlerden pişmanlıklar duymayacaksınız. Bu bana tecrübe oldu diyeceksiniz. Artık bir şeylerden tecrübe almayı öğrenmişsiniz. Tabağıma şöyle bir geçeyim. Bir gözyaşınız var sizin. Belki böyle biriyle bir sohbet ederken eskiden bir şey hatırlıyorsunuz. Öyle bir küçük gözyaşınız var. E, taze bir hüzün, taze bir acının gözyaşı değil bu. Sanki eskiyi böyle hatırlarken, konuşurken, hani iyi bir günde eskiyi anarken belki size birisinin yaptığı bir kötülüğü düşünerek bir gözleriniz yaşarıyor. Belki de böyle birisini özleyerek gözleriniz yaşarıyor. Onun gibi bir şey var. Ceviz var. Ceviz var, kazancınız artacak. Maddi, manevi kazancınız artacak. Manevi kazanç nedir? Belki iyiliklerinize iyilik katacaksınız. E, ceviz ağacı böyle nasıl çok sağlam bir ağaçtır. Uzun ve sağlıklı ömür diyebiliriz. Uzun, sağlıklı bir ömür diyebiliriz. Cevizin kabukları da sert olur. Demek ki e, bir takım sırları siz içinizde saklayacaksınız. Çok daha iyi saklayacaksınız. Çok daha uzun saklayacaksınız galiba. Ceviz ağacının dibinde de her şey, her sebze ekilmez. Hatta ceviz ağacının dibinde tarım yapılmaz. E, dibin demek ki ailenizi çok iyi koruyorsunuz siz. Çok iyi koruyorsunuz ailenizi demektir bu. E, sağlam, uzun ömür, sağlıklı ve uzun ömür. Bir sır, sır tutacaksınız. Bereket, bolluk, büyük bereket. Ceviz biliyorsunuz ki beynimize benzer. İnşallah hem akıl sağlığımızda hem de parasal sağlığımızda çok fazla artışlar olacak. Ee, bakın şurada çok güzel bir kalp var. Şurada görüyor musunuz? Çok güzel bir kalp var. Bir evlilik haberi alacaksınız. Bir nişan haberi alacaksınız siz. Birisinin ya da böyle öyle bir şeye şahit olacaksınız. Davet edilmiş olabilirsiniz ama çok güzel bir ilişki başlıyor. Onun arkasından gelen de böyle bakın çok böyle bereketli bir şey nasıl? Ee, köpek de diyebilirim, koyun da diyebilirim. Koyun zaten çok bereketli bir hayvan. Köpek dost demek. Sanki bakın arkasında, o kalbin arkasında size bu kalp çok iyi gelecek. Önünüze birisi çıkacak ve bununla da güzel bir ilişkiye başlayacaksınız siz. Büyük de bir balık var. Bakın çok büyük, sanki bir kılıç balığı gibi sizin arkanızda. Siz bu ilişkide hem bolluk, bereket hem de aşk bulacaksınız. Yani size çok uğurlu gelecek bu ilişki.
Dileğiniz yola çıkmış, Allah'ın izniyle o dilek olacak. Ne diliyorsanız, nasıl güzel şeyler diliyorsanız o olacak. Böyle çetrefilli bir yolda, çetrefilli bir yolda bir şeye başlamışsınız. Olur mu, olmaz mı, ben de risk almalıyım diyorsunuz. Artık risk almam gerekiyor diyorsunuz. Ve birlikte bir bölü bir, iki, üç, dört, beş kişi, beş kişi bir yola giriyorsunuz siz. Ee, oraya siz giderken bir tavşan da sizi izliyor. Tavşan hız demek ve bereket demek. Evet, o da sizi izliyor. Demek ki hızlıca bir yola giriyorsunuz. Bu yolun sonunda size bir kazanç var, bereket var. Hepiniz beş kişi birlikte bir iş kuruyor olabilirsiniz. beş kişi birlikte bir şey alıyor olabilirsiniz. Mesela bir böyle bir, bir yerde oturuyorsunuzdur. Hadi sen şu kadar kat, ben bu kadar katayım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bir, bir tekne bile alabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz. Bir binek gibi sanki bu. E, bu tavşan da size çabuk olun diyor. Zaten siz çabuk olacaksınız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş kişi. beş kişi bu yola girmiş. Önde gidenin teklifi kabul edilmiş. Arkadaki dört kişi de kabul etmiş. Ve siz çok hızlı bir ilerleyişle burada sizin alacağınız şey, ben binek gibi diyorum. Uçak değildir herhalde. Belki küçük bir teknedir, belki bir arabadır, büyüyecek bir arabadır, onu bilemiyorum. Öyle bir şey. Uçak olmayacağını, uç, uçak değildir canım. O beş kişi o uçağı alamaz. Şimdilik alamaz en azından. Ya da benim çevremdekiler alamaz. Öyle bir şey var. Bir yola giriyorsunuz siz. Hmm. Bir söz duymuşsunuz. Böyle inceden bir söz duymuşsunuz. Bu büyümüş. Belki işte birisi bir şey söylemiş. Belki de birisine bir sır verildi. Efendim oradan doğru bu söz büyümüş. Yıkıcı bir durumu yok ama birilerinin gönül kırgınlığı olabilir. Yıkıcı bir şey yok ama gönül kırgınlığı olabilir. Öyle bir şey var. O söz büyümüş. Diyorum ya ben sırlarınızı herkese vermeyin diye. İşte öyle bir şey. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Yolcularınız varsa yolları açık olsun. Siz yoldaysanız yolunuz, yolunuz açık olsun ve güzel güzel gideceğiniz yere kavuşun inşallah. Bugün bayramın son günü ama bir Nisan. Şakalara dikkat edin. Eğer hala eskisi gibi o enerjiyle, o coşkuyla şaka yapanlar varsa onlara dikkat edin. Ee, borçlarınız varsa ödeyebilin, hasretleriniz varsa kavuşuverin. Sizleri seviyorum. Bugün bu kadar olsun.